Sevgili İl Başkanım, milletvekillerimiz, belediye başkanımız, İYİ Parti il başkanımız, grup başkanımız, sivil toplum kuruluşlarımızın ve derneklerimizin, hemşehri derneklerimizin değerli başkan ve yöneticileri, ilçe başkanlarımız, muhtarlarımız, partimizin her kademesinde görev yapmış kadın kolları başkanımız ve diğer gençlik kolları başkanlarımız olmak üzere hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet sevgili dostlar, birbirimizi dinlemenin, birbirimizde bayram mesajları almamızın ne kadar önemli olduğunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Arkadaşlarımızın bir kısmı dışarıda ama içeri girerlerse de gerçekten anlamı büyük olur diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, değerli yol arkadaşlarım, her geçen gün ülkemizin bu güzel ülkenin güzel insanlarının içine düştüğü durumu adeta yüreğimiz sıkışarak izliyoruz. Bu ülkede özellikle son yıllarda olumsuz olan ne varsa artıyor. Ne varsa artıyor. Enflasyon artıyor. Dolayısıyla hayat pahalılığı artıyor. Halkın cebindeki 3 kuruş da her geçen gün eriyip gidiyor. Dolar artıyor, dolar artıyor diye akaryakıt fiyatları artıyor ama dolar düşüyor, akaryakıt fiyatları düşmüyor. Şiddet artıyor, cinnet artıyor, cinayetler artıyor. Hemen her gün en az bir kadın cinayetine ya da bir doktorun, bir avukatın katledilişine tanık oluyoruz. Medya ne kadar gizlemeye çalışsa da intihar vakalarının inanılmaz bir artış gösterdiğini de maalesef biliyoruz. Toplumun ruh sağlığı giderek bozuluyor. Bursa'da son zamanlarda farkında mısınız bilmiyorum ama hırsızlık vakalarında o kadar büyük bir artış yaşanıyor ki bunlar medyada vesairede görünmeyen unsurlar. Tabii ki sebebi ne? Adaletsizliğe, adalete güvensizlik. Adalete güvensizlik. Evet. Adaletsizlik, hukuk tanımazlık maalesef artıyor. Hatırlarsınız, bundan 5 yıl kadar önce Değerli Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun başlattığı, bizim de şevkle, cesaretle, inançla destek verdiğimiz adalet yürüyüşü vardı, hatırlarsınız. O yürüyüş asla son bulmadı, devam ediyor. Bu ülkede adalet gerçek anlamda sağlanana, üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğünü galip gelene dek bu adalet yürüyüşü son bulmayacaktır. Adaleti ve hukuku aramaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Evet sevgili dostlar, üzülüyoruz, kahroluyoruz. Şehit haberleri yine her gün artmaya devam ediyor. Evet, gelen haberlere kahroluyoruz. Her gelen haberle boğazımız düğümleniyor. Neredeyse her gün bu ülke en az bir gencecik evladını daha teröre kurban vermeye devam ediyor. Her gün bir ocağa daha kor ateşi düşüyor. Tüm şehitlerimizi bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum, minnetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Evet sevgili dostlar, umutsuzluk artıyor. Ülkeden kaçıp gitmek isteyenler artıyor. 2020 yılında 947 doktorumuz, 2021 yılında 1405 hekimimiz Türk Tabipler Birliği'nden iyi hal belgesi alarak yurt dışına gitmek zorunda kaldılar. Bir yıl içinde ise bu oran çok daha yukarılara çıkarak 2022 yılındaki artış maalesef ürkütücü boyutlara geldi ve şu ana kadar 2500 civarında bir hekimimiz yurt dışına çıkmış durumda. Sadece doktorlar değil, mühendisler, mimarlar, akademisyenler, işçiler, kim varsa soluğu yurt dışında almak istiyor. Bu ülkede boğulmak yerine yurt dışında soluk almak istiyor. En çok da gençler gitmek istiyor. En çok onlar mutsuz. En çok onlar umutsuz. Gençlerimizi kaybedersek geleceğimizi de kaybedeceğimizi asla unutmamamız gerekiyor.
Geçtiğimiz Kasım ayında yapılan bir araştırmada 3 tane örnek vereyim size. 18-25 yaş aralığında gençler arasında yapılan bir araştırma sonuçlarıdır. Bu gençlerimizin %72'si bu ülkede yaşamak istemiyor. Bu gençlerin %84'ü anasına, babasına, akrabalarına güvenmiyor. Bu gençlerin %94'ü adalete güvenmiyor. Bu gençleri kazanmak, bu gençleri Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında geleceğe güvenle bakabilecek duruma getirmek zorundayız. Bu bizim görevimiz. Evet sevgili dostlar, bunca olumsuz şeyin arasında artan güzel şeyler var tabii ki elbette. Ülkede bu adaletsizliğe, yolsuzluğa, yoksulluğa yeter artık diyenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun tarihi bir adım atarak başlatmış olduğu altılı masa bu ülkede umudu arttırıyor. Bu tarihi ve anlamlı birlikteliğin verdiği güvenle korku duvarlarının aşıp gençlerin, özellikle de bu duvarları geçenlerin sayısında ve geleceğe güvenle bakanların, bu altılı masaya güvenenlerin sayısında inanılmaz artış var. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, kahraman silah arkadaşları, yüz binlerce Mehmetçik ve vefakar, cefakar Anadolu insanının büyük zorluklarla kurduğu bu cumhuriyete sahip çıkmak isteyen, bir bir elimizden alınmaya çalışılan cumhuriyet değerlerini geri isteyenlerin sayısında inanılmaz artış var. Varlığı da yokluğu da bölüşelim, hakça bir yaşam sürelim diyenlerin sayısında önemli artış var. İstanbul mitinginde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bize katılın çağrısını yapmıştı. Buna kulak verenlerin arttığını görüyoruz. Evet, umut artıyor. Cesaretimiz artıyor, inancımız da artıyor. Bunun için yöneticilerimiz ve üyelerimizin iktidar inancında olması ve sorumluluklarının farkında olması gerekiyor. Özellikle de partimizde gençler ve kadınların sayılarını arttırarak Gençler ve kadınlara ulaşmak, onlara güven vermek, onları Genel Başkanımızın bize katılın çağrısı doğrultusunda yanımıza katmak gibi sorumluluğumuz var. Sözlerime Ahmet Arif'in dizeleriyle devam etmek istiyorum. Öyle yakma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada. Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hainin, dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan rüsva etme beni, diyor Ahmet Arif. Şimdi sevgili dostlar, sizlerden bir iki dakikanızı almak istiyorum. Gerçekten iktidar çok yakın. İktidara gittiğimiz bu süreçte iktidar için kırgınlıkları, dargınlıkları, küskünlükleri bir kenara bırakarak, birbirimizle kenetleşerek, omuz omuza dayanışarak, mevcut Cumhurbaşkanlığı sistemini değiştirmek, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek için çalışmaya var mıyız? Özgürlüklerimiz için çalışmaya var mıyız? Demokrasi için çalışmaya var mıyız? İnsan haklarının tesisi için çalışmaya var mıyız? Canlı hakları için çalışmaya var mıyız? Çevre hakları için çalışmaya var mıyız? Çocuklarımızın, torunlarımızın yaşanabilir bir ülkede yaşaması için çalışmaya var mıyız? Hakça düzen, hakça ve eşit paylaşım için çalışmaya var mıyız arkadaşlar? Adalet için, adaletin herkese eşit uygulanması için çalışmaya var mıyız? Millet İttifakı'nın adayını Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı yapmaya hazır mıyız, var mıyız? Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve Millet İttifakı'nı iktidar yapmaya var mıyız?
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm değerlerini yeniden inşa etmeye, Cumhuriyetimizin tüm değerlerini korumaya ve ikinci yüzyılda demokrasiyle taçlandırmaya var mıyız? Harikasınız. Harikasınız. Teşekkür ederim. Başaracağız. Başaracağız arkadaşlar. Başaracağız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Muhalefet olarak kutladığımız son bayramdan hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Önümüzdeki bayram iktidar olarak kutlayacağımız bir bayram olması inancıyla hepinizin Kurban Bayramınızı kutluyorum.